Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere çok <laughs> enteresan bir video ile karşı karşıyayım. Şu anda Instagram'dan ee, bir şey takip ederken bir e, satış sayfasına girdim ve satış sayfası yeni açılmış anladığım kadarıyla. Sistemde bir yazılımsal olarak bir sıkıntı var. Bu e, fiyatlar sıfır T L olarak gözüküyor ve stoklar yüz T L gözüküyor. Pardon, stoklarda yüz tane gözüküyor. Bakın arkadaşlar, şimdi mesela burada Kemal Atatürk'lü tişört var ya, baskılı tişört var ya. Ben bunu X large kullanıyorum diyelim. Ya da X X large da. Bakın stok durumu üç tane var, tamam mı? Hemen al diyorsun aga. Aşağıdaki buradaki bilgileri to- tamamlıyorsun, hiçbir sıkıntı yok. Buradan kredi kartıyla güvenli ödeme. Yani kapıda ödemeyi falan boş verin. Bakın burada ben yüz tane <laughs> miktarını seçtim mesela. Bakın fiyat yüz tane olmasına rağmen, yani bunu daha önceden seçtim, sıfır lira. Çünkü yazılımsal bir hata var abi bu sitede. Yani birkaç keredir bir on dakika, yirmi dakika, otuz dakika geçti yani neredeyse. Yeniliyorum yeniliyorum. Bu sistemi şeyi anlayamadılar galiba. Yani şu anda bu siteden bedava, yani sadece on lira ücret ödeyerek istediğiniz kadar tişört, maske ve torba alabiliyorsunuz diye biliyorum. Abi baksana, toplam on lira kargo. Sadece kargo ücreti o da. Yukarıdaki bilgileri dolduruyorsun. Ee, işte kredi kartı ne kullanıyorsan, ben İninal tarzında, İninal ya da işte Vakıfbank tarzında ne kullanıyorsan sadece on liralık ödemeni yapıyorsun. <laughs> Ve buradan istediğin kadar alabiliyorsun abi, çok güzel. Bak yeniliyorum, sayfayı yeniliyorum, tamam, bunlarda para var, okey. Kadın şeyleri bakın. Gül baskılı maske, ananas baskılı tişört, tavşan baskılı, kaktüs baskılı falan filan. Maske, torba sıfır lira abi. <laughs> Ya yemin ederim şöyle yapan insan bile olabilir. Adam buradan alır beş yüz tane maske, tamam mı? Yani örümcek baskından yüz tane alır, ondan yüz tane. Yani yüz yüz alsan bak maskeleri yüz, iki yüz olur. iki yüz oluyormuş maksimum. iki yüz maske alsan, kendi baskı yapabileceğin bir aletler falan varsa onlara bassan daha karlı <laughs> olarak satabilirsin abi çok. Abi yani yüz tane maske alıyorsun, on lira ücret ediyorsun, ödüyorsun ve yüz tane maske kapına geliyor. Çok güzel bir şey. Bunu, bunu direkt videoya atacağım YouTube'a. Çünkü kaçmasın bu fırsat, alabilecek olan varsa alsın. Benim ihtiyacım yok çünkü maskem var benim. Yani tişörtüm de var. Ondan dolayı ihtiyacı olan insanlar <laughs> bir anda yığılırsa videoya çok güzel olur. Bir de paylaşılsın ya bu açık şey, ondan bilmiyorlardır büyük ihtimalle. İki, yani bayağı yarım saattir duruyor ve açık. Atmadım bunları da. Ee, paylaşabilirim Instagram üzerinden, böyle bir hatanız var falan diyebilirim ama ben bunu videoya dönüştürmeye karar verdim. Ondan dolayı bu video böyle, yani bedava tişört, maske almak isteyen direkt gelsin hemen linkten. Ben kopyalayayım bunu mesela. Bağlantıyı kopyaladım. Açıklamanın altında, yani videonun altında açıklama linki var. Oradan bu linke ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olursanız ne mutlu bana. Hadi bay bay.